Herkese merhabalar dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine çalışma odamdayım. Sakin, güzel bir an yakaladım. Çocuklar içeride çizgi film izliyorlar. Ben de güzel bir video sizlerle paylaşmak istedim. Ne zamandır bu video fikri aklımdaydı. Zaten başlığı da okudunuz. Yurt dışında yaşam. Çok fazla soru geliyor. Beni Instagram'dan takip eden genç arkadaşlar özellikle soruyorlar. Tayvan nasıl, orada yaşam nasıl? Yani çok fazla soru geldiği için ben de dedim ki bir tane yurt dışında yaşamla ilgili video yapayım. Ama sizlere bu yaşamın artılarını, eksilerini, farklı ülkelerde yaşadığınız zaman neler yaşayabileceğinizi, başınıza neler gelebileceğinizi iyisiyle kötüsüyle anlatmak istiyorum. Çok güzel bir video olacak. Özellikle genç arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izlesinler. Yurt dışı hayalleri olan, yurt dışı planları yapan herkes bu videoyu izleyebilir. Sizlerden de ricam, mutlaka bu videoyu izleyenler arasında yurt dışında yaşayan arkadaşlar vardır. Herkes kendi tecrübelerini iyi veya kötü paylaşırsa bu video daha da anlamlı hale gelir. Bu yüzden sizlerden de destek bekliyorum. Hadi bakalım başlasın video.
Merhaba.
こんにちは。
Привет.
Ciao.
İlk olarak bu yurt dışı hikayesini nereden başlatalım biliyor musunuz? Benim kendi hayatımdan başlatalım. Çünkü ben iki bin altı senesinde Tayvan'a geldim. Fakat şöyle bir durum var. iki binlerin başında ben üniversite okurken de hiç aklımda yurt dışına gideceğim, yurt dışında yaşamak istiyorum gibi bir fikir yoktu. Bu ne yazık ki son on on beş yıldır gençler tarafından bir kaçış noktası olarak görülmeye başladı. Bunun da yani az önce ne yazık ki dedim, sebeplerinden bir tanesi ekonomik durumlar arkadaşlar. Yani bir ülkede ekonomik sıkıntılar yaşanıyorsa insanlar ister istemez, bu Türkiye olur, başka yer olur, mutlaka diğer ülkelere gitmek istiyorlar. Daha iyi hayat şartlarını arıyorlar. Zaten son on on beş senede bunun daha fazla olduğunu fark ediyorsunuz. Sosyal medya üzerinden haberleri takip ediyoruz. Doktor diyor ki şuraya gittim. Bir tanesi diyor ben buraya gittim ve gidenler de ya iyi ki gittim. Efendime söyleyeyim ben oraya gittim. Aman çok mutlu oldum. Şu ülkeye gittim. Harika bir hayat yaşadım. Bir de o gittikleri ülkelerde toplantılar yapıyorlar. Ya iyi ki de gelmişiz falan filan. Yani herkesin kendine göre bir e, sebebi var. Fakat tabii burada amacımız Türkiye'yi kötülemek değil. Sonuçta Türkiye'de de çok e, güzel şekilde hayatını kuran insanlar var. Ama e, yurt dışının biraz daha böyle artılarını isterseniz baştan bir konuşalım. Ondan sonra yavaş yavaş eksilerini anlatmaya başlarız. Öncelikle sevgili dostlar, ben kendi hayatımdan anlatacağım ya. Benim için yurt dışına çıkmak bir mecburiyetti. Çünkü ben Çince okumuştum. Yani Çincemi geliştirmem için mutlaka yurt dışına çıkmam gerekiyordu. Yani Çince konuşulan bir yere gitmem gerekiyordu. Fakat benim maddi imkanlarım o kadar o dönemde kendim para harcayıp yurt dışına çıkmama yetmeyeceği için ben bursa başvurdum ve burs kazanıp Tayvan'a geldim. Yani benim Tayvan'a gelme sebebim burs almak. Ama ben Bursu aldığım zaman Tayvan'a geldiğim anlarda bile tamam kurtuldum falan demiyordum. Bu işte bu kurtuldum, kaçmak istiyorum, ne olur bana yardımcı ol. Abi orada ne iş olsa yaparım. Bu son on on beş senede ortaya çıktı. Bakın yemin ediyorum arkadaşlarımın içerisinde o zaman otuz kişi falan vardık. Herkesin hayali şuydu. Okulumuzu bitirelim. Çin'e veya Tayvan'a bir yere gidelim. Çincemizi öğrenelim. Yüksek lisans eğitimimizi tamamlayalım. Daha sonra Türkiye'deki iş fırsatlarına bakalım ve Türkiye'de bir iş bulalım. Herkesin kafasında bu düşünce vardı. Fakat işte ben buraya geldikten sonra bu on yedi senelik dönem içerisindeki onları Türkiye'de yaşayan arkadaşlar sizler benden daha iyi biliyorsunuz. Çünkü ben onu sadece haberlerde okuyabiliyorum. Bu yüzden o dönem, yani o on yedi senelik dönem içerisinde yaşanan e, sıkıntılar, ekonomik sıkıntılar insanları doğal olarak yabancı ülkeye yönlendirmeye başladı. Yabancı ülkelerin insanı çeken yanı eğitim seviyeleri, daha rahat olması, özgür olmaları, maddi imkanların güçlü olması. Fakat burada yabancı ülke, yabancı ülke diyoruz ama dünyada bir sürü yabancı ülke var. Hangi yabancı ülkeler güzel? Elbette ki kimsenin hayalinde ya ben Somali'ye gideceğim diye bir herhalde <laughs> bir <laughs> düşünce yoktur. Veya ne bileyim kafayı kırıp da ben Peru'ya gideceğim, Şili'de yaşayacağım demiyorsunuzdur. Çoğu insanın hayalinde olan yer iyi şartları sağlayacak Avrupa ülkeleri, Amerika ülkeleri, yani Amerika ülkeleri derken Amerika, işte Kanada veya Avustralya, Yeni Zelanda vesaire vesaire. Yani Uzakdoğu bile bu planlar içerisinde yok. Çünkü Uzak Doğu'nun bize gerçekten bir uzaklığı var. Bir de dil ve kültür olarak tamamıyla Türkiye'den farklı. Burada mesela Tayvan'da Çince konuşuluyor, Japonya'da Japonca konuşuluyor. E, Kore var, Kore'de farklı bir dil, Korece konuşuluyor. Kültür olarak da farklılar. O yüzden insanlar rotayı daha çok Batı ülkelerine çeviriyorlar. Bunda da kendilerine göre haklılar. Çünkü eğer iyi şartlarla yabancı bir ülkeye giderseniz, özellikle Batı ülkesine giderseniz ve kendinizi o ülkeye adapte ederseniz ve zaten elinizde güzel iş yapacak bir mesleğiniz varsa doğal olarak yabancı bir ülkede, yani Batı ülkelerinde güzel işler bulabilirsiniz. Fakat sevgili dostlar, son dönemlerde bir de şöyle bir şey oldu. İnsanlar diyorlar ki ben yurt dışına çıkayım, ne yaparsam yapayım. Yani her türlü işi yapmaya razıyım. Bakın benim arkadaşlarım içerisinden Work and Travel'la Amerika'ya gidip dönmeyen oldu. Orada kaçak kalmayı göze alan oldu. Düşünebiliyor musunuz? Yani bana sorsanız ben böyle bir şey yapmazdım. Arkadaşımın kendi kararıdır. O şu anda gayet hayatından memnun ama o kaçak gitme olayı var ya, her şeyini saklamak zorundasın. Polise hiçbir şekilde yakalanmamak zorundasın. E, sahte kimlik çıkaracaksın. Üzerinizde bir baskı oluyor arkadaşlar. Ben bu şekilde yurt dışına çıkmayı pek tavsiye etmiyorum. Çünkü düşünsenize yurt dışına çıkıyorsun ve sürekli stres altındasın. Ya zaten Türkiye'de streslisin. Bir de yurt dışına çıkıyorsun. Tamam belki iyi para kazanıyorsun ama ya bir olaya karışırsan, ya bir seni polis çevirirse, ya bir yerde bir yere takılırsan al ondan sonra başına belayı. Bu yüzden yurt dışına çıkacağınız zaman benim nacizane tavsiyem legal yollardan çıkın arkadaşlar. Ama artık o kadar insanlar herhalde <laughs> ekonomik sıkıntılar yaşıyorlar veya kendilerini rahat hissedemiyorlar.
Gençlerin bazıları Meksika'ya gidiyorlar. Meksika sınırından düşünebiliyor musunuz? O kartellerin olduğu yerden Narcos falan dizilerini hepiniz izlemişsinizdir. O kadar tehlikeli insanların arasından geçerek Amerika'ya kaçmaya çalışıyorlar arkadaşlar ve bunun televizyonda bir tane röportaj vardı. Adam mikrofon tutuyor, Amerikalı bir gazeteci. Sen nereden geldin, sen nereden geldin? Bir tanesi diyor işte I'm coming from Turkey, Türkiye. Ne kadar para verdin diyor. on bin dolar verdim diyor kartele. Yani oraya gittiğin zaman kartele o parayı vermek zorundasın. Nehirden geçiyorlar tamamıyla sıkıntılı durumlar. Yani bu tarz yurt dışına çıkmak da insanları zora sokabilir. Çünkü direkt kaçıyorsunuz. Yani elinizde bir iş büyük ihtimalle yok veya o gittiğiniz ülkenin yabancı dilini de büyük ihtimalle bilmiyorsunuz. Bilseniz bile elde bir meslek olmadığı için, bir de kaçak gittiğin için gittiğin ülkede seni gel kardeşim muh, muh, iyi ki de geldin seni bekliyorduk diyecek insanlar yok arkadaşlar. Bunu da gerçek söylemek gerekiyor. Genellikle yurt dışına çıkmak için en güzel yolu, ben bunu daha önce bir tane video çekmiştim. Orada da söylemiştim ama bu sefer daha bunu kapsamlı hale getireceğim. Elinizde bir mesleğinizin olması gerekiyor arkadaşlar. Özellikle Batı ülkelerinde bazı iş kolları insan ihtiyacı duyuyor. Bunları internetten araştırabilirsiniz, elçiliklere sorabilirsiniz. Bunları iyi araştırıp o iş kollarında sizin yeteneğinizin olup olmadığını, yani sizlerin o işleri yapıp yapamayacağını öğrenmeniz gerek. Bu şekilde dışarı çıkarsanız daha gittiğiniz yerde rahat edebilirsiniz. Çünkü atıyorum adam tornacı arıyordur. Adam elektrikle ilgili bir alanda çalışan bir personel alıyordur. Yani o adamların elinde olmayan bir iş sizin elinizde varsa bu sizin için büyük bir artı. Bunun kovalamasını sizler internetten yapmak zorundasınız. Bu bir şekilde çıkış noktası. İkinci çıkış noktası arkadaşlar. Bakın şu anda hep olumluları anlatıyoruz. Olumlu yönde çıkışlar. İkinci çıkış noktası, Türkiye'de bir firmada çalışıyorsunuzdur. Bu firma sizi yabancı ülkeye gönderir. Bu da çok güzel bir şey. Atıyorum salladım Arçelik, bilmem ne, Vestel, Beko, Türk Hava Yolları. Zaten Türkiye'de mesleğiniz var. Alıyorlar sizi Avrupa'ya ve herhangi bir gelişmiş ülkeye gönderiyorlar. Doğal olarak bu tür bir çıkış da sizin için çok iyi. Onun dışında bir de Türkiye'de çalışıyorsunuzdur. Yabancı ülkelerde iş yapan firmalara başvuruyorsunuz. Bu tarz işler de sizi yabancı ülkeye götürebilir arkadaşlar. Son dönemlerde Tayvan'da şöyle bir şey oldu. Çok fazla karşıma çıkmaya başladı. Tayvan yeşil enerjiye yatırım yapıyor. Rüzgar panelleri var ya, rüzgar türbinleri diyelim, yanlış olmasın. Bunları okyanusun kenarına kurmaya başladı ve bu dönemde çok fazla mühendis veya bu alanda çalışan teknisyen Tayvan'a gelmeye başladı arkadaşlar. Bunların da Tayvan'a gelmesinin en büyük sebebi, az önce dedim ya size, Tayvan'ın bu alanda bir yatırım yapması. Bu arkadaşlarımız da o firmalarda çalışıyorlar ki bu firmalar yanlış hatırlamıyorsam birkaç tanesi Danimarka'ydı, e, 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 Yanlış olacak. İngiltere'ydi. Yani farklı farklı ülkelerin çok büyük firmaları personellerini farklı ülkelerden seçiyorlar. Ve siz de mühendisseniz veya bu alanda herhangi bir teknik bilginiz varsa onlar sayesinde dünyanın başka ülkelerine, örnek Tayvan, buralara gelip buralarda belli sürelerde yaşayabilirsiniz. E doğal olarak gelişmiş bir ülkeye geldiğiniz için bir güvenlik sorununuz minimum oluyor. Özellikle Tayvan için söyleyeceğim. Yani burada güvenlik olayı tamamıyla çok iyi. Yani bundan daha iyi güvenlik önlemi daha olmaz herhalde yani. Bundan daha güvenli bir ülke ben pek görmedim. İşte Japonya'dır, belki Kore'dir. üç beş tane ülke vardır Tayvan'da belki bir tık daha güvenli olan. Hadi diyelim Singapur olsun. Ama onun dışında Amerika'sı, Fransa'sı, İtalya'sı vesaire vesaire Tayvan'ın <laughs> getir götürünü yapar güvenlik konusunda. Buralar gerçek anlamda güvenli. Ama dediğim gibi işte o dil konusunu aşmak lazım. Aşmadıktan sonra buraya da gelseniz iş bulamazsınız arkadaşlar. Bunu da açık açık söylüyorum. Eğer, bu çok önemli bak, bu kısmı gerçekten özellikle vurgulamak istiyorum. Elinizde bir meslek yoksa ve yurt dışına çıkmak istiyorsanız arkadaşlar çok ama çok iyi düşünmeniz lazım. Çünkü ben bazen mesajlar alıyorum, az önce söyledim ya, Instagram'dan yazıyorlar bana gençler. Abi diyor ben yurt dışına çıkmak istiyorum, ne önerirsin, hangi ülkeye gideyim? Eğer bu soruyu soruyorsanız hiçbir ülkeye gitmeyin arkadaşlar. Çünkü hiç kimse size hangi ülkenin sizin için iyi olduğunu söyleyemez. Sizin kendi hayalleriniz, kendi rotanız, kendi fikirleriniz olması lazım. Yani ben şimdi sana desem ki Brezilya çok iyi. Ben Brezilya dedim diye Brezilya'ya mı gideceksin? Ben bu tarz yazan arkadaşlara hemen diyorum ki önce gideceğin ülkeyi belirle, ne iş yapacaksın onu belirle. Diyor ki abi işte ben liseyi bitirdim ama yani normal düz lise. E diyorum ki bir birikim yok, para birikti yok yani para biriktirmemiş. E yabancı dil o da yok. E bir şey öğrendim ya, elde bir meslek var mı o da yok. E şimdi bu şekilde Tayvan'a gelsen, havaalanından indin. E ne yapacaksın? Ne yapacaksın yani? Hiçbir iş yapamazsın. Sıfır. İstediğiniz kadar e, olumlu düşünün. Dünyada herkese yetecek kadar iş denen bir şey yok zaten. İşsizlik her yerde var. Tamam, kimi ülkelerde yüksek, kimi ülkelerde az. Mesela Tayvan'da atıyorum yüzde ikidir, yüzde üçtür. Ama burada da sonuçta işsizlik var. Yani burada, burada da bir Tayvanlı hemen cart diye iş bulamıyor veya bulduğu iş onu tatmin etmiyor. Hele ki sizler atıyorum Türkiye'nin herhangi bir yerinden hiçbir eğitim almadan Tayvan'a geliyorsanız şansınız ciddi anlamda sıfıra iniyor. Çince bilmeden ne iş yapacaksınız? Şimdi bazen bana yine aynı arkadaşlar soruyorlar. Abi beni bir işe alsana. Arkadaşlar bu, bu yani şaka gibi bir soru herhalde. Çünkü ben birini işe nasıl alabilirim ki? Hiç tanımadığım bir insanı nasıl işe alacaksın ki? Tayvan'da yabancı birine iş verdiğin zaman ona minimum olarak kırk beş bin T L yani bin beş yüz Amerikan doları vermek zorundasın. Bu kanun tarafından belirtilmiş rakam. Yani bunun altına kimseyi çalıştıramazsın. Ya da buraya gelecek onu kaçak yola çalıştıracaksın. Yani benim de böyle bir durum yapacak bir halim yok. O yüzden bunu zaten direkt eliyoruz. Özellikle Amerika'ya giden arkadaşlar, orada ev tutanlar, orada yaşamını sürenler de gençleri uyarıyorlar. Yani sakın ola biz buraya geldik hemen başaracağız diye bir şey yok. Ha, yüz kişi gider, belki içlerinden iki üç tanesi hiçbir donanımları olmamasına rağmen bir şekilde iş bulabilirler. Ama yetmiş seksen tanesi daha fazlası iş bulamaz veya buldukları işler çok kötü olabilir arkadaşlar. Bu tarz işlerde çalıştığınız zaman inanın bana Türkiye'yi bile özlersiniz. Benim size nacizane tavsiyem, eğer yapabiliyorsanız Türkiye'de belli bir işe girip yapabiliyorsanız birazcık bir yabancı dilinizi hafif de olsa geliştirip özellikle İngilizceyi öyle adım atmanız. Bir de şuna çok dikkat edin. Bazen insanlar ailelerine, akrabalarına, çevrelerinde yaşayan insanlara, yani çevrelerindeki e, insanlara çok güveniyorlar. Diyorlar ki ya tamam sen şu ülkeye git, Ahmet amca sana yardım edecek. Mehmet bilmem ne dayı sana yardım edecek. İnanın bana böyle birisi bana, arkadaş bana mesaj atmıştı Instagram'dan, yani takip eden bir takipçi. Dedi ki en çok beni akrabalarım dolandırdı. Bakın başınıza bunlar da gelebilir. Siz bir ülkeye gidiyorsunuz ve karşı taraftaki insan kötü niyetliyse şöyle düşünecek. Ulan bu herif buraya geldi, bana muhtaç. Yani bu adam istediğimi yapmak zorunda. Belki seni kaçak çalıştıracak, sen hiçbir şey söyleyemeyeceksin. Bir şey söylesen gidip seni şikayet etse anında paket edecekler. E doğal olarak belki de sana iyi bir iş vermeyecek, zor bir iş verecek, parayı daha da düşük yapacak. Yani sizi kullanabilecek insanlar da var arkadaşlar. Karşı taraftaki insan, yani gideceğiniz ülkedeki insan canınız ciğeriniz değilse, çok fazla böyle deli gibi güvenmiyorsanız o zaman bunu iki kez daha, iki kez daha düşünün. Çünkü gittiğiniz yerde sizi hiç beklemediğiniz kötü sürprizler karşılayabilir. Yoksa ben de isterim insanların çalışmış oldukları her yerde mutlu olmalarını. Fakat bir taraftan da şöyle bir durum var. Örnek veriyorum, bir ülkeye gidiyorsunuz. O ülkeye entegre olmaya gidin arkadaşlar. Bakın asimile olmaya değil, entegre olmaya gidin. Çünkü biz bunu çok fazla yaşıyoruz. Türkler içerisinden çok üzülerek söylüyorum, kimse alınmasın. Almanya'ya gidip, Hollanda'ya gidip hala otuz sene, kırk sene önce yaşamış oldukları taşra kültürünü orada yaşatmaya çalışan yüz binlerce insan var. Yüz binlerce insan var. Sen şimdi bu adamların ülkesine gidiyorsun. Adamları gavur olarak nitelendiriyorsun. Dinsiz olarak nitelendiriyorsun. Ülkelerine bağlanmıyorsun. Ülkeyi sevmiyorsun. Amacın tamam para kazanmak ama onların ülkesine adapte olmadığın için, entegre olmadığın için ve onları sürekli olarak eleştirdiğin için ister istemez toplumdan dışlanıyorsun. Bakın ben bir Türk halimle şunu söylüyorum. Bir Alman vatandaşı olsam benim ülkeme bu tarz iş yapmayacak, beni eleştirecek, ülkeme adapte olmayacak, kültürümüzü öğrenmeyecek, dilimizi öğrenmeyecek insanlar gelse kapıdan içeri sokmam arkadaşlar. Bakın ben Tayvan'a geldim. on yedi yıldır buradayım. Bu adamların kültürüne, şartlarına, bu adamların hayat yaşayış biçimlerine, mentalitelerine kendimi uydurdum. Dillerini öğrendim. Yeri geldi burada tapınak törenlerine gittim. Onlarla iç içe çok güzel zaman geçirdim. Ve inanın bana ben bunu yaptığım için bu ülkede bana kucak açtı. Ben çocuklarıma Türkçe öğretiyorum. Ben Türkçeyi mi unuttum? Unutmadım. Ben burada kendi Özümü mü kaybettim? Kaybetmedim ama bu ülkeye entegre oldum. Ben şimdi bugün Tayvan'ı buradan ekmek yediğim için inanılmaz derecede seviyorum. Ve Tayvan'da yaşadığım her gün için şükür ediyorum. Ve Tayvanlara da sık sık kendi sosyal medya hesaplarımdan söylüyorum. Ülkenizi çok seviyorum. Burada çok mutluyum. Bu çok güzel bir şey. Yani gitmiş olduğunuz yere mutluluğunuzu götürmek, oradaki insanlara mutluluğunuzu hissettirmek onları da mutlu ediyor. Ve inanın o insanlar sizi daha fazla kucaklıyorlar. Fakat ne yazık ki az önce söylediğim o profil var ya, çok fazla insan yurt dışına çıktığı zaman hala Türkiye kafasıyla yaşamaya çalışıyor. Adam Almanya'ya gidiyor, düğün konvoyu yapıyor, kornaya basıyor, yolu kapatıyor diye böyle işte slalom mu diyorlar. Böyle yolda dönüyor arabasıyla, garip grup hareketler, hiç yani Almanya'da yapılmayacak ne kadar hareket varsa adamlar bunu yapıyor. Ben Türk olarak diyorum ki ya bunları paketleyip geri göndersinler diyorum. Siz bir de Alman olarak bunu düşünün. Çünkü adamlar tamam eyvallah. E onlar da belki belli bir noktadan sonra bizleri dışlıyorlar ama dışlamalarının sebeplerinden bir tanesi de oralara adapte olamayan insanlar. Sen oraya adapte olmadığın zaman ne oluyor biliyor musun? Senin gibi yüz tane, bin tane, on bin tane insan olduğu zaman arada oraya gerçek anlamda çalışmaya giden, o ülkeye saygı duyan, o ülkenin dinine, kültürüne, inanışlarına, tarihine, her şeyine saygı duyacak insanlar da bu az önce söylemiş olduğum profilin içerisine dahil ediliyor. Yani oraya gidiyorsunuz, siz o ülkeyi çok seveceksiniz, elinizden geleni yapacaksınız ama adam Alman, Hollandalı, Belçikalı, Fransız kimse dili yandığı için diyor ki lan diyor bu diyor geldi diyor, kesin diyor bu da diyor onlardan diyor. Bu çok önemli. O yüzden gitmiş olduğunuz yerde unutmayın, yapmış olduğunuz her hareket sizin tamam bağlar ama ülkemiz için inanılmaz derecede önemli. Yabancı dili konuşmanız, oturuşunuz, kalkışınız, oradaki medeni hareketleriniz, her şeyiniz bizim ülkemiz için bir artı. Ama orada yapacağınız her türlü bağnazlık, her türlü böyle aklıma gelmeyecek saçma sapan hareket arkadaşlar ülkenin hanesine eksi yazar ki son dönemlerde zaten biliyorsunuz çok, çok fazla mülteci Avrupa'ya gitmeye başladı. Onlar da insanlarda bir rahatsızlık uyandırdı. Bakın ben İsveç, İsveç'e gittim, yanlış söyleyecektim. İsveç'e diyecektim, özür dilerim. İsveç'e gittim. Yani bir sokağa e, girdik arkadaşlar. Eşim, çocuklarım falan. Ya yemin ediyorum Bağdat falan yani. Adamlar orayı Bağdat'a çevirmişler. Orta Doğu olmuş orası. Ben rahatsız oldum. Rahatsız oldum. Çünkü yani şöyle bir şey. İsveç'e gitmişsin, orada direkt olarak kendi yaşamını e, kurmuşsun ve oraya giden İsveçliler yok. Ben de oraya gitmemin sebeplerinden bir tanesi. Gitmiş olduğum yerde Malmö'ydü yanlış hatırlamıyorsam. Yemek yiyeceğim. Biraz da orada birkaç tane güzel yer vardı. İşte kilisesi falan filan, oraları görecektim. Ya gittim oralara arkadaşlar, Orta Doğu olmuş. Orta Doğu olmuş, e, yere çöp atılmış, bilmem ne olmuş. Yani şimdi ben bu adamı ülkemde istemem. Mantık olarak istemem. E doğal olarak sen de gittiğin zaman o şekilde davranırsan bir İsveçli senin ülkesini istemez. Aynısını şimdi kendi ülkemizde yaşıyoruz.
Türkiye'ye milyon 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 mülteci geldi. Şimdi bu adamların görüyoruz e, Ayasofya'nın önünde çöp atıyorlar yerlere, turist olarak gelenleri var, onlar yerlere çöp atıyorlar. Şimdi ben bu tarz adamları kendi <laughs> akrabam olsa bile istemem. Neden? Çünkü geldiği yere zarar getiriyor. Geldiği yeri mutlu etmiyor, kirletiyor, pisletiyor, kültür olarak kirletiyor, her türlü sıkıntı yaşatıyor. Yani gittiğiniz ülkeye arkadaşlar bu şekilde gitmeyin. Böyle gidecekseniz oturun oturduğunuz yerde en azından Türkiye'nin adına leke sürülmesin. Ha yabancı ülke çok güzel artıları yok mu? Var arkadaşlar. Özgürlük var. Mesela Tayvan'da istediğini giy, istediğin dine inan, saçını uzat, başörtü tak, ne bileyim efendime söyleyeyim erkek arkadaşım vardır, kız arkadaşım vardır, eşcinseldir. Kimse kimsenin umurunda değil. Ama saygı çok var arkadaşlar. Burada saygı var, ahlak var, düzen var. Çalışırsan elbette ki burada da para kazanıyorsun. Ama tabii ki burada da bir anda böyle deli gibi para kazanmıyorsun. Çok çok özel işler yapman lazım. Çok yetenekli olman lazım. Değer üretmen lazım. O zaman ancak iyi paralar kazanıyorsun. Ama onun dışında buradaki herkes hani çok çalışmasına rağmen öyle deliler gibi para kazanmıyor. Ama hakkını alıyorsun. Bu gelişmiş ülkelerdeki en önemli özelliklerden bir tanesi. Yani böyle bir ortamda yaşamak inanılmaz derecede güzel. Şimdi evet ülkemiz çok güzel, tarihi çok güzel, gezecek yerleri çok fazla. Ama az önce dediğim o özgürlükler konusunda belli yerlerde sınırlar olduğu için siz kendinizi rahat hissedemiyorsunuz. Örnek veriyorum, bir yere gittin, Ramazan oruç tutsam mı tutmasam mı, belki yemek yesem kafanda hep bir düşünce oluyor. Ay biri bana kızar mı? Belki kızmayacak. Hani mesela ben Trakyalıyım, hiç kimsenin umurunda olmaz ama başka bir yere gittiğin zaman ay benim yemeğime kızarlar mı? Ay şunu şöyle yaparlar mı? Efendime söyleyeyim ay şuraya gitmedim böyle olur mu? Cuma namazına gitmedim biri kötü bakar mı? Böyle yerler var arkadaşlar. Şimdi bu tarz bir toplumda, bu tarz bir sosyal ortamda bulunursanız e, doğal olarak kendinizi sıkışık hissedersiniz. Ama Tayvan olsun, Japonya olsun, güvenliğin had safhada olduğu, insanların birbirine saygı duyduğu, e, yere çöp atan sayısının çok az olduğu, insanların memleketine, toprağına değer verdiği yerlerde yaşadığınız zaman doğal olarak sizler de mutlu olursunuz arkadaşlar. Yoksa başka bir insan, yani yoksa bir Türk neden kendi ülkesinden çıkıp başka bir ülkeye gitsin? Sonuçta bizler yurt dışına gittiğimiz zaman Türkiye için beyin göçü, yani kendi yeteneklerimizi ülkemizde kullanamıyoruz. Bir anda başka ülkeye gidiyoruz. O adam için bir kazanç oluyor. Düşünsenize ben buraya geldim, iki tane üniversite Türkiye'de bitirdim. Burada bir yüksek lisans bitirdim. Dört tane dil konuşuyorum. Tayvan için inanılmaz bir hazine gibi olur. E, benim gibi böyle üç beş tane, on on beş tane adam geldiği zaman buraya Tayvan kazanmış olacak. E, sen ben gibi adamlar yurt dışına çıktıkları zaman kendi ülkeleri için değer yaratamazlarsa bu sefer ne oluyor? Kendi ülkemiz eksiye düşüyor. Ben de bunu bildiğim için elimden geldiği kadar en azından uzakta da olsam Ülkem için değer yaratmaya çalışıyorum. Ne yapıyorum? Türkiye'den ticari ürünler getiriyorum. Burada Türkiye'yi tanıtıyorum. Tayvan'dan Türkiye'ye turist gönderiyorum. Arkamda görmüş olduğunuz e, Türkiye ile ilgili kitaplar yazıyorum. Yani uzakta olsam da memleketim için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bunu da unutmayın. Bunu bana rahmetli babam söylemişti. Gittiğin ülkede memleketini de tanıt. Gittiğin yerde ülkeni, kültürünü tanıt. Ama o insanlarla kenetlen. İnanın bana bu videoyu çok içten bir şekilde yapmak istedim arkadaşlar. Umarım size faydası olmuştur. Çünkü benim isteğim hiçbir Türk gencinin, Türk vatandaşının yabancı ülkede zorlanmaması. Çünkü yabancı ülkelere gidip oralarda kötü işler bulmanız, mutsuz olmanız, inanın bana beni de, sizleri tanımasam bile beni de mutsuz eder. Yani düşünsenize bir ülkede bir Türkler var ve mutsuzlar. Ne kadar kötü bir şey. Yani hayatınıza e, mutluluk katmanız gereken yaşlarda gitmiş olduğunuz ülkede mutlu olamıyorsunuz. E, kendi ülkenizde mutlu olamıyorsunuz. Gittiğiniz yerde de mutlu olamıyorsunuz. Bu sefer arada kalıyorsunuz ve gitmiş olduğunuz yerde hayat size işkenceye dönüşüyor. Bu da çok kötü bir şey. Veya gitmiş olduğunuz yerde sizi çok kötü şartlarda çalıştırıyorlar, madenlere koyuyorlar. Böyle yerler de var. Madenlerde çalışanlar, hayatını tehlikeye atanlar. O yüzden arkadaşlar yurt dışına çıkmadan önce naçizane tavsiyem, bu da son olsun. Çok uzattım çünkü videoyu ama çok anlatmak istiyorum. Böyle anlatmayı da seviyorum. Planınızı çok iyi yapın arkadaşlar. İyi bir plan, iyi bir hedef. Gideceğiniz ülkeleri güzelce araştırın. Belki bir sene yabancı ülkeye çıkmayın. Önceden bir araştırın, bir bakın hangi ülkede ben ne yapabilirim, ne işler var. Sorun, soruşturun, internetten araştırın. Burslar vardır, bursların peşinde koşun. Her türlü imkanı yakalamaya çalışın. Ha, yabancı ülkeye gitmek demek yüzde yüz mutlu olacağın anlamına gelmiyor. Kendi ülkende de bir şeyler yapabilirsin. Ben inanıyorum eğer Tayvan'a gelmeseydim, Türkiye'de yaşasaydım, Türkiye'de de güzel bir işim olacaktı. Orada farklı bir çevrem olacaktı ama Türkiye'de de iyi para kazanacağıma inanıyordum. Çünkü okumuştum, dillerimi öğrenmiştim, kendime yatırım yapmıştım, hedeflerim belliydi. Plan, plan, plan. Yani hep planlarımı yapmıştım. Savruk değildim. Herkesin bildiği bir tane e, söz vardır. Hani gemi yola çıkar ama rüzgarın nereden geldiğini pek sallamaz, yelkenini açmaz, savrulur, sağdan sola savrulur. Ama sen yelkenini hazırlarsan, rüzgarın da nereden geldiğini biliyorsan, gemini koyarsın doğru yola, o gemi seni alır istediğin yere, yani hayallerine götürür. Umarım bu video işinize yaramıştır. Paylaşın arkadaşlar, çünkü görüyorum o kadar çok saçma içerik var ki internette. Ben de bu saçma içeriklere inat güzel bir şeyler paylaşmak istiyorum. Belki bir kişinin hayatını değiştirebiliriz. Belki bir gencin hayatına dokunuruz. Sizlere bir artı katabiliyorsam bu da benim için çok önemli. Yani bir insanın hayatına artı katmak beni de mutlu ediyor. Yani size artı katmak kendimi de daha iyi bir insan olduğumu hissettiriyor. O yüzden bu içeriği özellikle hazırlamak istedim. Sorularınız varsa özellikle yazın. Yorumlar kısmında tek tek okuyacağım. Elimden geldiği kadar hepinize cevap vereceğim. Umarım yolunuz açık olur. Türkiye olur, yabancı ülke olur. En önemlisi gittiğiniz yerde arkadaşlar değer yaratın. Kendinizi mutlu edin. Hepinizi çok seviyorum. Yorumları bekliyorum. Lütfen beğenilerinizi de atın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere dostlar.